Haftanın raporundan herkese merhaba. Bu hafta teknoloji, yapay zeka, oyun ve siber güvenlik alanında neler olmuş gelin yakından değerlendirelim. Yapay zeka ile başlıyorum. ChatGPT akıllanıyor ama rüyalar azalmıyor. OpenAI'nin güncel yapay zeka modelleri GPT-O3 ve O4 Mini öncüllerine göre önemli ölçüde daha sık sanrıya kapılarak hayali veya yanlış bilgiler üretiyor. Bu hepimizin malumu artık. OpenAI'nin kendi yaptığı bir araştırma var. Buna göre daha karmaşık ve adım adım düşünme yeteneği kazanan modeller hata yaparken de bir o kadar kendinden emin davranıyorlar. Zaten karşılaştığımız şu an en büyük sıkıntı bu. Bunu da iki tane testle ortaya koymuşlar. Birincisi kamu figürleri, yani göz önündeki politikacılar vesaire üzerinden bir test yapmışlar. GPT-O3 geçen yıl çıkarttıkları O1 modelinin iki katı hata oranına ulaşmış. Yanıtların %33'ünde hayal görmüş, yalan yanlış şeyler söylemiş. Daha küçük model olan O4 Mini ise bu tür görevlerde %48 hata oranıyla çok daha kötü bir performans göstermiş. Bir de genel kültür testi yapmışlar. Simple QA, yani basit soru cevaplar adında. Burada da O3 %51 hata oranına ulaşmış. O4 Mini de %79 oranında yalan yanlış cevaplar vermiş. Bu yüksek hata oranları yapay zekanın işlerde ya da sağlık gibi önemli uygulamalarda ne kadar güvenilmez olabileceğinin bir kanıtı. Bu yüzden sohbet penceresinin o en altında yazan yanlış yapabilir kontrol edin uyarısını dikkate almanızı öneririm. Microsoft'un yapay zekalı bilgisayarları kendi kendini kullanabilecek. Copilot Plus adıyla biliyorsunuz Microsoft'un yapay zeka çalıştırabilen bilgisayarlara verdiği ad bu. Copilot Plus görüyorsanız bir bilgisayarın yanında, dolayısıyla buna bir yapay zeka modeli ufak da olsa kurabilirsiniz ya da bazıları işte güçlü bir konfigürasyon varsa orta boy bir yapay zeka modeli kurup çalıştırabiliyorsunuz. Bu yeni nesil yapay zeka uyumlu dizüstüler artık tüm Windows 11 kullanıcılarına çeşitli yeni özellikler sunacak. Burada benim en çok dikkatimi çeken şey ayarları değiştirmeye yardımcı olan Click to Do var. Ayrıca arama özellikleri de yapay zeka ile donanıp daha iyi sonuçlar verebilecek. Bunun dışında fotoğraflarda Relight özelliği var. Işıklandırmayı değiştirebiliyor. Paint'te çıkartma oluşturabiliyorsunuz. Ekran alıntısı aracında işte bir ekran görüntüsü alınca buradaki yazıları metne dönüştürme gibi yeni işlevlerde hayatımızı kolaylaştıracak, kullanımı kolaylaştıracak Windows'ta. Bunun yanı sıra sadece Copilot Plus PC'lerde değil, tüm Windows 11'lere gelecek bazı yeni özellikler de var. Burada yapay zekalı başlat menüsü var. Dosya gezgini var. Not defteri de var. Bunların da içine Yapay zeka özellikleri gelip hayatımızı kolaylaştıracak. Bir güzel özellik de şu: Copilot uygulaması artık herhangi bir uygulama penceresinde Windows'ta veya tarayıcı ekranında çalışabilen Vision özelliğine ve sesli komut seçeneklerine sahip olacak. Yani sizin o anda ekranda ne yaptığınızı isterseniz görüp değerlendirebilecek. Ya bu niye olmuyor diyebileceksiniz mesela. Bu ayarda ben bunu bulamıyorum diyeceksiniz ya da işte bu web sayfasına girdim ama böyle bir hata veriyor diyebileceksiniz. Bunların çoğu, bu özelliklerin ilk aşamada Windows Insider programındaki kullanıcılara sunulacak. Sonra da bu kullanıcıların geri bildirimleriyle iyileştirmeler yapıp herkese açacak. Yani zaten bir işletim sisteminin artık bu her şeyi yapay zeka ile yaptığımız dönemde biraz kendini kullanması, bizim de işimizi kolaylaştırması lazım. Burada saydığım bazı özellikleri aslında farklı araçlar, farklı yazılımlarla bilgisayarınıza, işte başka cihazlara entegre edebiliyorsunuz ama niye ekstra program kuralım ve bunları böyle tek tek ayarlamakla uğraşalım? Sonra bir güncelleme çıksın, o çalışmaz olsun, biz ona bir işimizi bağladıysak yarım kalsın. Ya ver bize sesli komut verme işini, ver bize ekranda ne olup bittiğini kendiliğinden anlamayı, hatta ver bize kendinden kullanan, kendini kullanabilen bilgisayara. Google Mayıs'taki konferansta sadece yapay zeka konuşacak. Şirket yıllık geliştirici konferansı I/O 2025'te yapay zeka alanındaki tüm yeniliklerini paylaşacak. 20 Mayıs'ta başlayacak etkinliğe sayılı günler kaldı. Gemini 2.5 Pro'nun da bir özel I/O sürümü çıktı. Bu da kodlama konusunda zirveye hemen yerleşti. Dolayısıyla buradan beklentiler yüksek. Google'ın her yılki konferansını bu kez yapay zekaya odaklaması şaşırtıyor mu? Şaşırtmıyor. Artık bir arama şirketinden önce teknoloji şirketine dönmüştü. Oradan da çıkıp şimdi kendisine yapay zeka şirketi denmesini istiyor Google. Peki bu konferansta neler konuşacaklar? Gemini'deki son gelişmeleri, işte performansını, platformlar arası entegrasyonları detaylandıracaklar. İşte bu geliştirici ön izlemesini sundukları Gemini 2.5 Pro ile Project Astra ve Notebook LM'in mobil versiyonu gibi yapay zeka projeleri hakkında güncellemeleri anlatacaklar. Yapay zeka artık Google'la birlikte, Google'ın bu güncellemeleriyle birlikte çeşitli cihazlara artık daha yoğun bir şekilde entegre edilecek. Burada genel olarak Gemini'den bahsediyoruz. Bir yandan işte dediğim gibi mobil dünyadaki gelişmeler de önemli. Burada sadece Gemini üzerinden konuşulmuyor bu. İşte onun bağlantılı diğer şeyler, bir tanesi de Android 16. Bu ana etkinlikten bir hafta önce 13 Mayıs'ta, yani haftaya salı günü özel bir gösteriyle yeni işletim sistemini tanıtacak. Burada yeni bir tasarım dili kullanıyor. Material Design 3 Expressive. Bunun içinde Auracast desteği olacak. Yani farklı cihazlara, görüntü ve ses cihazlarına bağlanabilecek ve özetlenmiş bildirimler gibi özellikler de burada tanıtılacak.
Android 16'nın da bu tanıtımdan sonra ikinci çeyrekte kullanıcılara sunulması bekleniyor. Yani birkaç ay içerisinde karşımıza çıkacak. Ayrıca artırılmış ve sanal gerçeklik için tasarladıkları Gemini destekli yeni bir işletim sistemi var. Bunu konuşuyorduk bir süredir. Android XR, Extended Reality yani işte genişletilmiş gerçeklik diyorlar. Bu da etkinlikte yer alacak. Bir başka beklenti de giyilebilir cihazlar için Google'ın Wear OS işletim sisteminin 6. sürümünü tanıtmasaydı ama bu etkinlikte bununla ilgili bir duyuru yapılmayacak. Yapay zeka ile kodlamada artık en iyisi Google. Geliştirici konferansı öncesinde şirketin tanıttığı Gemini 2.5 Pro I/O sürümü WebDev Arena Leaderboard gibi önemli bir karşılaştırma testinde herkesi geride bıraktı, zirveye yerleşti. Google'ın Gemini'den da sorumlu yapay zeka şirketi DeepMind'ın CEO'su Demis Hassabis'e göre bu model şimdiye kadar geliştirdikleri en iyi kodlama modeli. Kullanıcı tercihlerine göre bir değerlendirme yapıyor bu WebDev Leaderboard. Çıktığı günden beri burada Anthropic'in Claude 3.7 Sonnet modeli tüm rakiplerini geride bırakmıştı. Şimdi Gemini 2.5 Pro I/O modeliyle bunu geçti. Kodlama ve kullanıcı arayüzü üretme yeteneklerinde de önemli iyileştirmeler sunuyor bu model. 2.5 Pro I/O sürümü şu an AI Studio'da Google'ın Vertex AI'da ve mobil Gemini uygulamasında kullanıma sunulmuş durumda. Fiyatlandırması da, yani bunu API olarak kullanacaksanız, yazılımcıysanız, bir şirket olarak kullanacaksınız, Claude 3.7 Sonnet'e göre çok daha uygun. Sırada teknoloji haberleri var. Google teknoloji o kadar da kötü değil demek için film ve dizi yaptırıyor. Şirket 100 Zeros yani 100 adet sıfır adlı bir film ve televizyon projesine başlıyor. Bu projenin amacı özellikle genç kitlelerde Google ürünleri ve genel olarak teknoloji hakkında daha olumlu bir algı oluşturmak. Google bu içerikleri sahibi olduğu YouTube veya kendi dahili yayın hizmetleri aracılığıyla paylaşmayacak. Dağıtım için mevcut stüdyolarla çalışacak. Yani biz bunları televizyonda ya da başka platformlarda görebileceğiz. Google bir açıklama da yaptı. Bunun yeni bir prodüksiyon stüdyosu olmadığını ama kendi bünyesindeki platform ve cihazlar ekibinin Range Media adlı prodüksiyon şirketiyle işbirliği yapacaklarını belirtti. Yani kendi içerisinde ürettirecek ama başka dağıtımcılara verecek. Bir yanda Black Mirror, bir yanda Google'ın yayınları, bakalım hangisinin öngörüsü gerçek olacak? Teknoloji bize iyi mi gelecek, kötü mü gelecek? Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Biraz da cihaz haberlerine bakalım. Nvidia RTX 5060'ın fiyatı ve özellikleri belli oldu. RTX 50 serisinin en temel modeli olacak yeni ekran kartı RTX 5060 tanıtıldı. Kart 19 Mayıs'ta 299 dolarlık tavsiye edilen başlangıç fiyatıyla satışa sunulacak. RTX 5060 bir önceki 5060 Ti modelinden daha az çekirdeğe sahip olsa da GDDR7 belleğe, DLSS 4'e, Ray Tracing ışın izlemeye ve Tensor çekirdekleri gibi yeni nesil teknolojilere sahip, bunları destekliyor.
Ama diğer yanda 8 GB bellekle sınırlı, bu da biraz kötü. Aynı tarihte kartla beraber 1099 dolardan başlayan fiyatlara sahip bu kartı kullanan dizüstü bilgisayarlar da piyasaya sürülecek. Tabi bunlar dolar bazında ve Türkiye dışındaki fiyatlar. Türkiye'de bu işler nasıl olur? Herkesin bir fikri vardır. Bize iyisi gelmez biliyorsunuz. Galaxy Watch'a güzel Google özellikleri geliyor. Samsung'un akıllı saatlerine büyük güncelleme yolda. Sızdırılan yazılım dosyalarından anlaşıldığı kadarıyla saat yüzünde, yani ana ekranda direkt göreceğimiz Navbar en önemli yeniliklerden biri olacak. Bu özellik kullanıcılara harita, medya kontrolleri ve Google destekli spor skorları gibi bilgileri sunacak. Bu güncellemede ayrıca uygulama kısa yollarını gruplayabileceğiz. Böyle bir özellik de devreye girecek. Böylece telefondaki gibi aynı işlevdeki uygulamaları ya da neyi nasıl koymak istiyorsanız aynı gruplarda derli toplu bir arada tutabileceksiniz. Saat yüzleri için ayrıca günlük favoriler arasından rastgele seçim yapmanızı sağlayan bir karıştırma seçeneği de beklenen yenilikler arasında. Böylece saatin yüzünü çok kolay bir şekilde değiştireceksiniz. Bunun yanı sıra bir süre önce Android'de gördüğümüz pil sağlığını korumak amacıyla şarj seviyesini belli bir yüzdeye ulaştığında durduracak şarj etmeyi, düşünce de yeniden başlatan bir pil koruma özelliği de bu sürümde yer alacak. Bu sürümün One UI 8 Watch olarak adlandırılması bekleniyor. Güncellemenin de Temmuz ayında çıkması beklenen Galaxy Watch 8'de geleceği düşünülüyor. Aslında bunlara bakınca telefonda kendini kanıtlamış, yaygınlaşmış pratik özellikler karşımıza çıkacak gibi duruyor. Samsung'un bu konuda da öncü davranması, işte Navbar gibi şeyler yapması ya da folder gruplaması pazar payına olumlu bir etki yaratabilir. Diğer üreticiler de bu tip özellikleri hızlı bir şekilde benimseyebilirler. Galaxy S25 Edge pazartesi tanıtılıyor. İşte detaylar. Samsung'un en ince amiral gemisi telefonu olacak S25 Edge Unpacked etkinliğinde tanıtılacak. Beyond Slim, yani incenin de ötesinde adlı sloganıyla öne çıkan S25 Edge'in Samsung'a göre hem güçlü bir yapay zeka arkadaşı hem de amiral gemisi seviyesinde performansı üstün taşınabilirlikle birleştiren bir mühendislik harikası olduğunu söylüyor Samsung. Bu arada telefonun 200 megapiksel ana kameraya sahip olacağı da doğrulandı. Yapay zeka özelliklerinin fotoğraf çekme, düzenleme ve paylaşma gibi alanlarda yoğun olarak kullanılacağını biliyoruz. Cihazın ince tasarımının da üst düzey bir deneyim sunacağını söylüyor Samsung. Lansmanı seyretmek istiyorsanız pazartesi günü Samsung'un YouTube kanalında canlı olarak yayınlanacak. Gelelim platform haberlerine. YouTube 2 kişilik premium planı test ediyor. Şifre paylaşımı konusunda biliyorsunuz tüm platformlar ayrı ayrı maraz çıkardılar, yasakları koydular. Şimdi sıra geldi paracıkları toplamaya. YouTube'da premium abonelikten daha çok kazanmak için 2 kişilik indirimli premium paketleri tanıtmaya hazırlanıyor. 2 al yüzde bilmem kaç indirimli gibi bir şey yapıyorlar yani. YouTube sözcüsü bir açıklama yaptı. Bu pilot bir uygulama olduğunu Hindistan, Fransa, Tayvan ve Hong Kong'da yürütüldüğünü söyledi bunun.
Nasıl bir fark olur fiyatta diye bakınca şunu görüyoruz. Hindistan'daki fiyatlara baktım. Bireysel plan aylık 140 rupi, aile planı 299 rupi. Bu iki kişilik yeni planda aylık 219 rupi, yani bireysel planla aile planı arasında bir fiyata konumlandırmışlar. YouTube biliyorsunuz kısa süre önce de kısıtlı özelliklere sahip bir Premium Lite planını devreye sokmuştu. Arkada tabii ne yapıyorlar? Bunları koyuyorlar. Kim neyi ne kadar kullanıyor? Hangi plan ne kadar satıyor? Bunun analizleri bitince de bu plan karmaşası, işte az mı, reklamlı mı, ucuz mu, 3 kişi mi, 5 kişi mi, bunlar bitecektir. Hepimize en karlı şekilde nasıl satacaklarını şu an arıyorlar. Bulana kadar da bu avantajlardan eğer buraya gelirse faydalanabilir. Bakalım siber güvenlik dünyasında neler olmuş? 243 milyon dolarlık kripto soygunu vahşete dönüştü. Dev bir Bitcoin hırsızlığı Amerika'da fidye için bir kaçırma olayına neden oldu. Her şey Washington'da bir kripto para yatırımcısının kendisini Google ve Gemini güvenlik görevlisi olarak tanıtan dolandırıcılar tarafından kandırılmasıyla başlıyor. Bu tam bir hikaye. Bilgisayarına uzaktan erişim yazılımı yükletiyorlar bu adama. O günkü değeriyle de tam 243 milyon dolar olan 4100 Bitcoin'i saniyeler içinde çalıyorlar. Ne yapıyor? Hemen dedektif buluyor. İşte bir blockchain dedektifi var ünlü ZachXBT diye. Şüpheli işlemleri fark ediyor. Bu fonların izini sürüyor. Hırsızların da Discord'da bir kutlama videosunu yaptığını görünce bunun sızdırılmasıyla kimlikleri de deşifre oluyor kimin yaptığını. Bunlardan bir tanesi 18 yaşında okulunda onur derecesinde başarılı bir öğrenci olan Veer Chetal adlı bir genç. Olay burada garipleşiyor. Soygundan sadece bir hafta sonra Veer'in olayla hiçbir ilgisi olmayan anne ve babası Lamborghini otomobillerindeyken pusuya düşürülüp kaçırılıyor. Ama bunun görgü tanıkları var. O görgü tanıkları arasında da o an görevde olmayan bir FBI ajanı var ve polis bu sayede hızlı bir şekilde müdahale edip bu çifti, çocuğun anne babasını fidyecilerin elinden kurtarıyor ve zanlıların da büyük bölümünü yakalıyor. Şimdi bu kaçırmanın arkasındaki sebep çocuğun kripto soygunundaki suç ortaklarının çalıntı paradan pay almak için ailesini koz olarak kullanıp ona şantaj yapma isteği. Veer Chetal'in Minecraft dolandırıcılığından başlayıp SIM kart kopyalama gibi farklı siber suçlara bulaşan The Com adlı bir örgütün parçası olduğu da böylece ortaya çıkıyor. Bir anda lüks arabalar, yat partileri, böyle bir hayata geçiyor Veer. Suç ortağı da Singapurlu bir çocuk Malone Lam de çalıntı paralarla Los Angeles ve Miami'de sefa sürüyor. Bunu da artık sosyal medyadan görüyorlar. Ama bu lüks yaşam ne oluyor? Kısa sürüyor. FBI ve kripto araştırmacıların takibi sonucunda bu Lam'ı Miami'de, Veer'i ise kendi evinde yakalıyorlar. Kaçırma olayına karışanların da çoğu suçunu kabul edip hapis cezası alıyor. Kurtarılan bitcoinlerde ne oluyor? Federal bir cüzdana aktarılıyor. Şimdi burada biraz tabii işin Sansasyonel tarafı hikayesi var. Ama eskiden bilmiyorum bu o dönemleri herkes yaşadı mı gördüm ama internet kafede birbirine girenler olurdu. Şimdi işte TikTok'ta filan birbirine canlı yayında birbirine küfredip sonra dışarıda buluşup birbirlerine kavga ediyorlar yani. Şimdi kripto çaldırınca fidye için adam kaçırmaya giden olaylar var. Burada yani suçluların bir kısmı diğer suçluyla daha büyük bir suç işlemeye kalkışıyorlar ama işte organize suç şebekelerinin kolayca insanların parasını nasıl çalabileceğini, nasıl dolandırılabileceğimizi bu tip olaylardan aslında görüp ders almak gerekiyor. Bu hikayenin büyük kısmı sadece sansasyon ama asıl mesaj şu: bilgisayarınıza uzaktan yazılım yüklenmesini kabul eder misiniz? Tanımadığınız bir güvenlik uzmanı neden sizinle internetten tanışıp işte size durduk yere yardımcı olmak istesin? Bence bu soruların cevabı konusunda arada kalıyorsanız bilgisayarı, telefonu, televizyonu, her şeyi kapatın. Mümkünse evden de çıkmayın. Başınıza çok kötü şeyler gelir. Virüslere karşı aşıya benzer koruma geliştirildi. Araştırmacılar kötü amaçlı yazılımları kendi silahıyla vuran ECHO adlı yeni bir araç geliştirdi. Georgia Tech'te hazırlanan bu sistem özellikle botnet gibi yaygın tehditlere karşı etkili. Zararlı yazılımları kendi içindeki dahili uzaktan güncelleme mekanizmasıyla devre dışı bırakıyor. Bunu da yazılımın kodunu alıp devre dışı bırakan bir güncelleme göndererek yapıyor. O da güncellemeyi alıp uygulayınca artık zarar veremez hale geliyor. Böylece normalde bir sisteme bulaşınca işte detaylı yani bir şirkete bulaştığında haftalarca sürebilen elle yapılan bu işte detaylı temizlik süreçlerinin aksine neredeyse otomatik bir çözüm sunuluyor. Bir test yapmışlar. Burada bu ECHO adlı sistem 702 tane Android zararlı yazılım örneğinin 523'ünü yani yaklaşık %75'ini etkisiz hale getirmeyi başarmış. Şu anda bu sistem GitHub'da açık kaynak olarak herkese sunuluyor. Bunun ama mevcut antivirüsün güvenlik çözümlerini yerine alması beklenmiyor, yani onları tamamlayacak ve zararlı yazılım sızdıktan sonra hızlı bir şekilde temizlenmesini sağlamak asıl amaç. Şimdi top bence saldırganlarda, bakalım bunu aşmak için nasıl bir mekanizma geliştirecekler. Hackerlar bir Nissan modelinin direksiyonunu ele geçirebiliyor. Siber Güvenlik Kuruluşu PC Otomotiv 2020 model bir Nissan modelinde kritik bir güvenlik açığı keşfetti. Aracın bilgi eğlence sisteminin Bluetooth bağlantısı üzerinden giriş yapılıyor. Daha sonra hücresel sinyalle uzaktan tam erişime geçilebiliyor. Şimdi içiniz rahat olsun. Bahsi geçen model Nissan Leaf elektrikli, bu Amerika'da vesaire olan bir model. Bu model Türkiye'de satılmıyor. Ama dediğim yöntemle hackerlar böyle ilk aklınıza gelebilecek şeyleri de kolayca yapıyor. Yani aracın konumunu takip edebiliyor. Ekranına mesaj gönderebiliyor. Araç içi sesleri kaydediyor ama iş bununla bitmiyor. En tehlikeli kısımlar şunlar. Kapı kilitleri, camlar, aynalar, ışıklar, silecekler bu gibi bir sürü fonksiyonu uzaktan kontrol edebiliyorlar. Buradaki en dikkat çekici ve endişe verici bulguysa aracın hem dururken hem de hareket halindeyken Direksiyonunu uzaktan çevirebiliyorlar ama gaz ve fren pedallarını kontrol edemiyorlar ama direksiyon hakimiyeti de yeterince büyük bir risk taşıyor. Bunun daha kötü yanı 2023'te bu açığı Nissan'a bildirmişler ama firma işte bir güvenlik önlemi aldı mı almadı mı herhangi bir bilgi vermiyor. Genel olarak da siber saldırılara karşı teknoloji geliştirmeye devam ediyoruz diyorlar ama açığın kapatılıp kapatılmadığı konusunda net bir açıklama yok. Burada benim için şu dikkat çekici. Artık otomobiller biliyorsunuz yetenek kazanıyor. Yani siz bir otomobili alıyorsunuz ve aldığınız haliyle kalmıyor artık yeni nesil otomobiller. İşte uygulamasında bir güncelleme geliyor, bir yazılım güncellemesi geliyor. Tıpkı bilgisayar gibi ya da işte herhangi bir tüketici elektroniği cihazı gibi sonradan içindeki parçaları kullanarak ya da işte bağlantıyı kullanarak başka yetenekler kazandırmak mümkün. Ama bu yetenekler gelirken yanında güvenlik açıklarını da getirebiliyorlar. Artık bu enteresan. Yani artık kullandığımız her şey böyle. Uygulama, telefon, ne bileyim bilgisayar, işte televizyon, güvenlik kamerası evdeki, bunların hepsini güncelleyebiliyorsunuz ama bir güncellemeyle başımıza nelerin geleceğini bilmiyoruz. Örneğin çok basit bir şey. iOS güncellemesi sonrasında Apple CarPlay sorun çıkartmaya başlıyor. Son dönemde bu var ve bu hala geçmiş değil. Ne oluyor? CarPlay araca bağlanamıyor mesela. Halbuki siz bunu aldığınızda bağlanabiliyordu. Telefonun sistemi belliydi, otomobilin sistemi belliydi. Bunları belki ikisini de update ettiniz ya da birisini update ettiniz. Artık bağlanmıyor. Ve bu sadece kullanılabilirlik açısından, ergonomik açıdan bir sıkıntı teknik olarak. Ama güvenlik açısından da başka sorunlar çıkabiliyor. Bugün işte otomobiller konu oluyor. Yarın evimizdeki yeni akıllanmış çok daha fazla cihazda benzer durumlar göreceğiz maalesef. Son olarak bir de oyun haberi yapalım. GTA 6'dan yeni haberler geldi. Merakla beklenen ikinci fragmanı çıkan oyunun web sitesi de güncellendi. Buradan gördüğümüz bilgilere göre çıkış tarihi 26 Mayıs 2026 oldu. Ertelendi oyun. Diğer yandan da fragman sonunda ve sitede ilan edilen platformlara bakınca sadece PlayStation 5 ve Xbox Series X ve S konsolları görülüyor. Yani PC sürümünde oyunun başlangıç lansmanında bulunmayacak. PC sürümünü görmeyeceğiz. Rockstar Games'in PC sürümleri genelde konsoldan sonraki bir tarihte yayınlanıyor. Bu gelenek GTA 6 için de devam ediyor. Halbuki PC satışları aslında bu şirketin toplam satışının %40'ını geçiyor. Ama bunu bekletiyorlar. Maalesef böyle bir durum var. Fragmana dönersek yaklaşık 3 dakika uzunluğundaki fragmanda Bonnie ve Clyde benzeri ana karakterler Jason ve Lucia'nın ilk detaylarını görüyoruz. Ayrıca modern Vice City'deki renkli karakterler ve bolca aksiyon yer alıyor fragmanda. Tipik bir GTA deneyimi göreceğimizi de buradan anlayabiliriz. Görüntülere de bakarsak ertelemeye değecek gibi duruyor ama bir kere de işini zamanında yap be Rockstar. Hep her şeyi erteliyorsun yani. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya yeni bir raporda görüşene kadar hoşça kalın.